Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz, çıksın falımız. Hadi bakalım açalım falımızı. Bir arkadaşımız bizden burç yorumları istemiş. Burç yorumlarında biraz şanssızım arkadaşlar. Benim burç yorumlarım fazla izlenmiyor nedense. Tabii herkes kendi burcunu izliyor haklı olarak da. Gene de sizi kırmayacağım, yapacağım. Ben o burç yorumlarına girmekten vazgeçmiştim bayağıdır. Ama yine de sizi kırmak istemiyorum. O yüzden burç yorumlarını da en kısa zamanda yapacağım. Merak etmeyin. Evet, hemen bakalım. Yakında böyle temiz bir ay doğuyor hanenin içine. Parasal anlamda şanslarının çok arttığı bir döneme giriyorsun. Şimdi bak. Şurada bir kalabalıklar var. Şöyle bir çubuğum nereye gitti benim? Bak şimdi şurada bir R harfi var. R harfli. Bakın böyle hanenin içi kalabalık. Şimdi böyle çocuklarla ilgili önemli konularda adımlar atman gerekecek. Bazı durum belki okul olayları olabilir bunlar. Şimdi hani okullar mokullar başladı falan ya, bunlarla ilgili adımlar atman gerekiyor ama bak bu adımları atarken iki kere düşün, tamam mı? Şimdi böyle bir yere imza atman gerekebilir. Belki bu okul konularıyla ilgili olabilir. Sakın okumadan hiçbir şeyi imzalama. Okulda bile olsa, okul için bile olsa sakın okumadan bir şeyleri imzalama. Böyle bir durum çıkmış. Sanki böyle çok çalıştın, çok yoruldun, hala da çok yorgunsun. Bu yorgunluğu bir türlü üzerinden atamıyorsun. Sanki böyle üzerinde o kadar fazla sorumluluklar var ki sanki başkalarının sorumluluklarını bile üzerinde sen taşıyorsun gibi bir durum çıkmış. Bak, başka iş yerinde, çalıştığın ortamda olabilir. Başkalarının sorumluluklarını almaya kalkma. Şimdi senden rica etseler bile alma. Çünkü sen zaten üzerinde çok sorumlulukların var ve gerçekten de yorgun düşmüşsün. Şimdi böyle onların sorumluluklarını da alırsın. Daha sonra şikayetlenmek, yapmaya hakkın olmaz yani. Evet. Eşinle, yani böyle aile içinde eşinle bir takım sorunlar yaşıyorsan bak burada sürekli birbirinizle tartışma, ufak tefek böyle didişmeler, tartışmalar var sanki. Eğer ki böyle tartışma yaşıyorsanız, biraz sorunlarınız varsa bunlarda çözülmeler oluyor. Sorunlar çözülüyor. Sanki böyle bu arada da şimdi böyle eşinin ailesinden sana gelecek olan destekler var. Şimdi hiç böyle bir destekler beklemiyormuşsun ama şaşıracaksın yani. Evet, güzel bir destek, maddi açılardan da bu destekler geliyorsa bence kabul etmende fayda var senin için. Evet.
Bu aralar böyle biraz öfkeli ve agresif hissedebilirsin kendini. Şimdi bu aralar böyle 10'undan 10'una kadar, ayın 10'una kadar falan ya da 11'ine kadar falan böyle bir tartışmalardan falan uzak dur. Etrafındaki insanlarla da tartışmadan uzak dur. Çünkü böyle kendini, yani bugünlerde böyle biraz öfkeli ve stresli hissedebilirsin kendini. Bak 11'inden sonra o kadar çok şansın yükseliyor ki şans enerjilerin çok yüksek. Böyle şans enerjilerin çok yüksek. Böyle çok güzel gelişmeler olacak senin için ama birazcık öfkeni baskılaman lazım. Böyle çok mükemmel yani şu dönem, şu Eylül ortaları ve Ekim senin için, sen çok şanslısın, bu şanslı olacaksın bu dönemde. İki tane temiz yola gidebilirsin. Bak gittiğin yolların sonları hep kalabalık. Yalnız bir R harfi çıkmış. Evet, bir R harfi çıkmış. İş konularında çok güzel bir parlama yakalayacaksın. Şansın açılıyor. Belki bir yükselme yaşayabilirsin. Oldukça böyle baksana hep kalabalıkların içindesin ve güzel bir parlaman, güzel bir yükselmen var. Şimdi öyle bir dönemden geçmişsin ki yani evin içinde bazı problemler, eşle ilgili, çocuklarla ilgili problemler. Yani böyle hani bir ara bir kere daha çıkmıştı herhalde. Bu böyle bir kendini böyle bir sorguladığın zamana girmişsin. Ya böyle ben etrafımdaki insanlarla niye anlaşamıyorum? Acaba sorun bende mi? Yani ben ailem bile beni acaba yeteri kadar seviyor mu? Gerçekten seviliyor muyum falan gibi bazı sorgulamalar içine girmiştin. Ama şu anda bu bütün bu sorgulamaları falan hepsini geride bırakıyorsun. Şu anda böyle kendini çok beğendiğin, kendini çok sevdiğin bir döneme girmişsin sen. Bir sürü yolların var. Birileriyle yolculuklar yapabilirsin. Bu yolculuk yaptığın yanında giden kişiye dikkat et. Yani senin için sana faydası olacak bir insan olmasını tercih edersen senin için daha iyi olur yani. Çok büyük parlama fırsatları yakalayacaksın bu dönemde. Böyle yıldızın yükseliyor resmen. Sanki böyle birazcık kalabalıklar var. Biraz iş yerinde ufak tefek tartışmaların olabilir. İşte o yüzden sinirlerine biraz hakim olman lazım. Evet, böyle bir ev ya da yani böyle bir ev konusunda belki tamir tadilat gibi, bak tamir tadilat gibi ya da böyle bir ev değişikliği gibi bir şeyin varsa bu konularda da çok şanslı çıkmışsın. Çok şanslı bir döneme giriyorsun. Zaten maddi açılardan gelirlerinde çok artmalar var. İş ve kariyer alanında da çok güzel gelişmelerin var. Zaten böyle parlıyorsun. Resmen güzel bir yükselme yaşayacaksın. Bak bunlar var ya şu senin kısmetin bak. Sıkıntından ayrılıp aydınlıkta çıkmış kocaman.
Çok emek veriyorsun, çok çalışıyorsun, çok uğraşıp didiniyorsun ama bunun karşılığını şimdi bugüne kadar almadıysan bile bundan sonra bunun karşılığını misliyle almaya başlıyorsun. Hayallerin gerçek olmaya başlayacak inşallah. Bütün yollar senin için, bütün yollar ve bütün kapılar senin için açılıyor. Burada bir anahtar çıkmış. Demek ki bir şey sahibi olmak istiyorsun. İnşallah bu konuda da şansın açık çıkmış. Şöyle bir şey çıkmış. <clears throat> Uzun zamandır böyle bayağı sıkıntılı zamanlar geçirdin ya. Artık bunlar bitti gitti. Hiç geçmişe dönüp bakma. Şimdi ileriyle gelecekle ilgili kaygı duyma. Geçmişte yaşadıklarınla da ilgili pişmanlık duyma. Bazen böyle zaman zaman işte böyle ufak tefek tartışmalardan, iş yerinde olsun, evde olsun ufak tefek tartışmalardan böyle kendi de değerini sorgulayabiliyorsun. Ama kendi değerini sorgulama de çok değerli olduğunu ve çok kıymetli olduğunu bil. Sakın enerjini düşürme. Çünkü hangi enerjide olursak onu çekeriz ya hayatımıza. Hep enerjini yüksek tut. Hep böyle pozitif ol ki hayatına hep güzellikler gelsin. Evet, böyle de ufak tefek sana sıkıntı yaşatanlar, önünde ufak tefek engel olmaya çalışanlar olursa, işte böyle seni aşağı çekmek isteyen insanlar olabilir, arkadaş çevrende olabilir, eşinde, dostunda, akrabanda olabilir. Bir de ya üzerinde göz mü var ne? Vallahi böyle bakarken uykum geldi. Bir de okumalarını yapmayı ihmal etme. Evet, onları da gönder gitsin diyecektim. Hadi bakalım tabağımızı bir dökelim. Hayatında iki yüzlü biri var. Bir yüzü başka, bir yüzü başka. Bir tane yüzü bak <laughs> iki yüzlü birisi ama kendisi bile bilmiyor resmen iki yüzlü olduğunu. Bak şimdi onu sana göstereceğim. Şunu bir dökeyim. Evet. <clears throat> Yapma. Yapma kızım. Bak gördün mü bak. Dur şöyle tam bir ayarlayalım. Heh. Bak şimdi bir yüzü bu. Bir yüzü de bu. Bak bir burnuna bak, gördün mü? Pinokyo gibi böyle uzuyor. Bir yüzü bir yüzü bu. Kendisi bile bilmiyor iki yüzlü olduğunu ya da iki yüzlü olduğuna inanmıyor. Uzun saçlı, saçları omuzlarında, kucağında minik bir köpeği var. Bu kimse bak etek giymiş, uzun boylu zayıf birisi bu. Senin hanene doğru yönelmiş geliyor. Küçük bir köpek var kucağında. Yani kedi de olabilir ama hani köpek alıp kucağına gezdiriyorlar ya, ondan dolayı köpek dedim. Küçük bir köpek bence. Aydınlık kapılarım var. Temiz temiz kapılar açılıyor önünde. Biriyle uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Şurada yatmışsın, keyif yapıyorsun. Artık böyle keyif yapmaya karar vermişsin.
Şurada hane içinde bak elinde bir şey var. Gördün mü bak burada. Elinde bir şey var. Böyle tutmuşsun, ona bakıyorsun. Biri sana bir hediye vermiş ve bu senin çok hoşuna gitmiş. Bak burada bir erkek var. İri yapılı, uzun boylu bir erkek. Burada birisiyle şurada da bir erkek bir bayan bak. İki kişi konuşuyorlar karşılıklı. Bu erkek böyle biraz sakallı falan galiba. O bayana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. O bayan da onu dinliyor. Neyse acaba bu konuştukları konu. Yeni başlangıçlar yapacağın bir döneme giriyorsun. Bu başlangıçlar senin için harika başlangıçlar olacak. Şurada bir ağaç çıkmış. Böyle bir büyük bir çam ağacı gibi. Burada bir horoz var. Büyük ses getiren bazı haberler gelecek hemen yakın zamanda. Kocaman bir balığın var. Kısmetlerin açılmış, şansın, bolluğun, bereketin artmış. İnşallah bu kısmetlerin hepsi peş peşe gelmeye başlıyor. <clears throat> Şimdi bugünlerde belin melin mi ağrıyor? Senin belin, işte sırtın, belin falan ağrıyor yataktan dolayı galiba. Diyorsun ki ben bu yataktan kalktığım zaman daha yorgun kalkıyorum. Sanki böyle birisi beni dövmüş gibi. Herhalde yataktan dolayı. <laughs> Yatağını mı değiştirmen lazım acaba? Eskimiş galiba. Bak aydınlık. İşte her gün daha yorgun uyanıyorsun. Bak iki tane aydınlık insan peş peşe düşmüş geliyorlar hanenize doğru. Aydınlık kapılar açılıyor önünde, güzel temiz kapılar. Bak burada kanatları olan bir peri çıkmış, gördün mü? Tam burada da sen oturuyorsun. O da senin kafanın üzerinde sana bir şeyler yapıyor böyle. Güzel bir şeyler. Sana güzel enerjiler mi yüklüyor? Hadi bir de şöyle bakalım. Burada bir erkek bir bayan, bak ikisi de gençler. Bu bayan bir şeye çok öfkelenmiş. Böyle elini kolunu sallaya sallaya bir şeyler anlatıyor. Bu erkek oldukça sakin. Yani demek ki hiç bunun açısından bir sıkıntı yok. Oldukça sakin bir şekilde dinliyor. Burada bir ev var, bina var. Gördün mü? 1, 2, 3, 4 katlı, en üstü dubleks. Aman evet, dubleks gibi. Bak gördün mü? En üstte çatısı, çatının orada pencere var. Dubleks gibi bir ev var en üstünde. Burayla ilgili birileriyle görüşmeler yapacaksın. Belki sürpriz bir şekilde bir ev alırsın. Bak şu iki kişi hanene doğru yöneliyorlar. Bir tanesi uzun boylu, iri yarı, oldukça iri yarı. Bir tane kadın, bir tane de çocuk hanene doğru yönelmişler. Peş peşe güzel haberlerin geliyor. Müjdeli müjdeli haberler. Şimdi burada bir makas çıkmış. Seni aşağı çeken, sana sıkıntı veren bazı insanları hayatından çıkartacaksın. Böyle kararlar almışsın. Öyle radikal kararlar aldın ki şimdi böyle var ya, bu ara çıkartamadın bu insanları hayatından. Yılbaşından sonra hepsi gidiyor, merak etme.
Ya seni sıkan, üzen, huzursuz edeni artık istemiyorsun. Yani böyle insan var ya bir yaştan sonra ne kadar sadelik o kadar güzellik. Burada deniz kızı var, gördün mü? Bak kısmet, çok kısmetlerim var. Çok güzel kısmetlerim var. Hepsi de böyle açılmış önleri resmen peş peşe geliyorlar. Şimdi umutsuz olma, asla ümidini kaybetme. Her şey çok güzel olacak. Böyle her şeyin güzel olacağına, her şeyin iyi olacağına inan. Asla kendini kaybetme. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Şu nazar için de bir suya okuyup da için. Vallahi gözlerim kapanıyor. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.